Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Ee, Can Yaman'ın sevgilisi Diletta Leotta'dan yepyeni görüntüler geldi. Ben de görüntüleri sizler için bir araya topladım. Bildiğimiz gibi Diletta Leotta İtalya'da spor spikerliği yapıyor. İtalya'da spor spikerliği yapan Diletta Leotta İtalya'da çok seviliyor. Milyonlarca takipçisi olan Diletta paylaştığı her paylaşımda milyonlarca beğeni alıyor. Şimdilik ise benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Videomu sonuna kadar izlerseniz mutlu olurum.